İnsanda eşeyli üreme sırasında gerçekleşen olaylardan hangileri kalıtsal çeşitliliğin oluşmasında her zaman etkilidir diyor arkadaşlar. Bir, kardeş kromatitlerin zıt kutuplara çekilmesi. Kardeş kutupların zıt kutuplara çekilmesi aslında kalıtsal çeşitlilikle alakalı değildir. Ama mayoz birin profaz birinde eğer crossing over olduysa kardeş kromatitlerin çekilmesi çeşitliliğe neden olur. Ama crossing over olmuşsa, yani her zaman değil. İki, homolog kromozomun rastgele ayrılması. Homolog kromozomların rastgele dizilmesi ve rastgele ayrılması arkadaşlar kalıtsal çeşitliliğin oluşmasında etkilidir. Bayağı bir etkilidir. iki üzeri e, n kromozom sayısı kadar da bir çeşitlilik sağlar. Crossing over ise biliyoruz ki her mayoz bölünmede gerçekleşmeyebilir. Onun için her zaman etkili değildir. Cevabımız yalnız iki A. Aşağıdaki resimde aynı anne ve babadan eşeyli üreme sonucu oluşmuş, tüy desenleri birbirinden farklılık gösteren iki kardeş ispinoz kuşu verilmiştir. Kardeş kuşların birbirinden farklı tüy desenlerine sahip olmalarına olaylarından hangileri neden olmuş olabilir? Bir, anne ve baba, babada gametlerin mayoz ile oluşması. Evet, ispinoz kuşları arkadaşlar eşeyli ürer. Farklı gametlerin birleşmesiyle oluşur. Farklı gametler de anne ve babada ne ile oluşur? Mayoz ile oluşur. Bu da çeşitliliği sağlar. İki, yavruların her birinin oluşumu sırasında farklı genotipte gametlerin birleşmesi. Döllenmede de farklı gametler birleşiyor. Aslında eşeyli üremenin temelini de söylemiş oluyoruz. Mayoz ve döllenme. Döllenme sırasında da e, farklı gametlerin birleşmesi yine çeşitliliğe neden oluyor arkadaşlar. Üç, gametler oluşurken crossing over görülmemesi, tam tersi crossing over görülmesi çeşitliliği sağlardı ya da çeşitli farklı olmalarını sağlardı. Onun için cevabımız bir ve iki, yani D. V karidesi denizlerde yaşayan hermafrodit bir canlıdır. Buna göre bu canlı ile ilgili olarak ifadelerinden hangileri söylenebilir? bir. Hem dişi hem erkek üreme organına sahiptir. Evet, hermafrodit canlılar hem dişi hem erkek üreme organına sahip. Gametlerini mayoz ile oluştururlar. Doğrudur. Eşeyli üreyen canlılar gametlerini mayoz ile oluşturuyor genelde. üç. Yavrular arasında genetik çeşitliliği artırmak için farklı türden bireyleri üreme gerçekleştirebilirler. Farklı türden değil arkadaşlar. Aynı türden farklı bireylerle de üreme gerçekleştirebilirler olması gerekiyordu. Farklı dediği için yanlış. Cevabımız doğru olanlar bir ve iki C şıkkı.
Hem erkek hem de dişi üreme organı bulunduran canlıları hermafrodit canlılar denir. Hermafrodit canlılarda olaylarından hangilerinin gel- meydana gelmesi beklenir diyor. Bir, yumurta oluşumu. Evet, eşeyli üreyen canlılardır kendileri. Hem yumurta hem sperm üretmek durumundadırlar. Döllenme gerçekleşmek durumunda e, yumurta ve spermin birleşmesiyle. Mayoz bölünme yumurta ve spermin oluşumu için gerekli. Yani dördünün de meydana gelmesi beklenir. Cevabımız E şıkkı oluyor. Kalıtsal özelliklerin aynen devam etmesinin sağlanması, gamet hücrelerinin oluşturulması, zigot oluşumunun gözlenmesi, tek atanın yeterli olması. Yukarıda verilenlerden hangileri eşeyli üremeyi eşeysiz üremeden ayıran özelliklerdendir diyor arkadaşlar. Bir, kalıtsal özelliklerin aynen devam etmesinin sağlanması eşeysiz üreme için geçerli. Gamet hücrelerinin oluşturulması, evet, eşeyli üremeyi eşeysiz üremeden ayırıyor. Sadece bir çeşit gamet hücresi de değil, gamet hücrelerinin diyor. Zigot oluşumu gözlenmesi, evet, yine döllenmeyle beraber zigotun oluşması eşeyli üreme için geçerli. Tek atanın yeterli olması ise eşeysiz üremenin özelliği. Cevabımız iki, üç, B oluyor. Yukarıda verilen olayların en çok kalıtsal çeşitlilik sağlayandan en az çeşitlilik sağlayan doğru sıralaması aşağıdakilerden hangisidir diyor. bir. Toprak solucanlarının birbirini döllemesi. Toprak solucanı burada hem mayozla gamet oluşturuyor hem de iki farklı toprak solucanı var. Bayağı çeşitlilik var. iki. Planaryanın kendi kendini döllemesi. Arkadaşlar burada e, gamet oluşumu var ama tek bir canlının gamet oluşu, e, gamet oluşturması var. üç. Bal arılarında erkek arıların partenogenezle oluşması. Burada sadece e, döllenme yok biliyorsunuz. Sadece gamet üretimi var. Yani e, döllenmemiş yumurtadan erkek arının oluşumu, yumurta üretimi var. Şöyle yazalım. Yumurta üretimi kısaca. Burada tek bir canlıdan arkadaşlar, tek canlıdan e, gamet oluşumu, döllenme var. Burada iki canlıdan gamet oluşumu ve döllenme var. Çeşitlilik ona göre bir, iki, üç diye gider. Çoktan aza doğru cevabımız C. Eşeyli üreyen tüm canlılarda olaylarından hangileri ortak olarak gerçekleşir diyor arkadaşlar. Sentriyollerin ayrılması bitkilerin üremesi sırasında, eşeyli üremesi sırasında görülmez biliyoruz. Çünkü onlarda sentriyol yok gelişmiş bitkilerde. Döllenme ve mayoz biliyoruz zaten temeli eşeyli üremenin, yani mayozda görülür, döllenmede görülür.
dört polen oluşumu ise bitkiler için geçerli, hayvanlar için geçerli bir olay değildir. Cevabımız ortak olanlar iki ve üç yani B. Aşağıdaki şekilde tam bir çiçeğin kısımları gösterilmiştir. Şekilde harflerle gösterilen kısımlarla ilgili ifadelerden hangileri yanlıştır diyor. bir. M ve N kısımlarında gamet oluşumu gerçekleşir. Evet arkadaşlar, erkek organ ve dişi organ olmak üzere M ve N'de gamet oluşumu gerçekleşir. iki. Döllenme N kısmında tozlaşma olayından sonra meydana gelir. Tozlaşma olayı şurada dişçik tepesinde gerçekleşiyor. Daha sonra dişi organda N'de döllenme meydana geliyor. bir ve iki doğru. üç. K ve L kısımlarının üremeye genetik katkısı M ve N kısımlarının genetik katkısından fazladır. K ve L e, kısımları gördüğünüz üzere, üzere arkadaşlar taç ve çanak yaprak. E, M ve N ise erkek ve dişi organ. Üremeye genetik katkı dediğine göre üremede görevli olması gerekiyor. Bunlardan hangisi görevli? M ve N. O açıdan K ve L'nin etkisi M ve N'den fazla olamaz. M kısmında üretilen hücre mitozla, N kısmında üretilen hücre mayozla oluşur. Biliyoruz ki biz üreme hücrelerinde önce mayozla e, mega makrospor, sonra e, gametler oluşuyor. Yani birinde mitozla, diğerinde mayozla diyemeyiz arkadaşlar. Onun için bu da yanlış. Doğru cevabımız bir ve iki. Bize yanlışı sorduğu için arkadaşlar hangileri yanlıştır dediği için üç ve dört yani C oluyor. Eşeyli ve eşeysiz üreme özelliklerinin verildiği yukarıdaki Venn şemasında K, L, M bölgelerinin aşağıdaki özelliklerden hangisi yazılamaz diyor. K sadece eşeyli üremenin özelliklerini belirtiyor. M sadece eşeysiz üremenin özelliklerini. L de eşeyli ve eşeysiz üremedeki ortak özellikleri belirtiyor. K, kalıtsal çeşitliliğin oluşması eşeyli üreme için mi geçerlidir? Evet, doğru. Sadece eşeyli üreme için geçerlidir. Mutasyon olmadığı sürece. L, birey sayısı artışı mı? Evet, üremenin amacı bir yandan da birey sayısını artırmaktır. İkisi için de ortaktır. M, temelinde mitoz olması. Evet, eşeysiz üremenin temelinde mitoz yatar. K, üreme hücrelerinin üretilmesi ve döllenmesi. Evet, bu eşeyli üreme için öncelikle üreme hücrelerinin üretilmesi ve sonra döllenmenin gerçekleşmesi lazım. M, tüm canlı çeşitlerinde görülmesi. Eşeysiz üreme tüm canlı çeşitlerinde görülür mü? Hayır. Sadece eşeyli üremeyle çoğalan canlılar da olduğu için M'yi yazamayız. Cevabımız E.
Biyoloji dersinde mitoz ve mayozun mikroskobik görüntülerini inceleyen bir öğrenci, evrelerin mitoz ya da mayoz ait olduğunu anlaması için sorularından hangilerini cevaplaması gerekir? bir. İğ iplikleri nasıl oluştu? Arkadaşlar, iğ iplikleri nasıl oluştuğu cevabı bitki hayvan hücresi ayrımı için gereklidir. Ama mitoz, mayoz anlamak için sorulacak, cevaplandırılacak soru değildir. Sitoplazma nasıl bölündü? Aynı canlıda mitoz olsun, mayoz olsun sitoplazma aynı şekilde bölünür. Yine bitki ya da hayvan hücresi olduğunu anlamak için sorulabilir. Kardeş kromatitler ayrıldı mı sorusuna verilen cevap e, mayoz içinde geçerli olabilir, mayoz iki içinde geçerli olabilir, mitoz içinde geçerli olabilir. İkisinde de gerçekleşen olay olduğu için yani ayırt edici bir soru cevap olmaz. Sinapsiz olayı gözlendi mi? Eğer cevap evetse mayozdur, hayırsa mitozdur. Evet, cevaplanması gerekir. Bölünme tamamlanınca kaç hücre oluştu? Cevap iki ise mitoz, dört ise mayozdur. Yine cevaplanması gereken sorulardandır. Cevabımız dört ve beş E oluyor. Eşeyli üreme ile ilgili doğru yanlış tablosu aşağıdaki gibi hazırlanmıştır. Verilen tabloya göre doğrular ve yanlışlar kodlandığında cevap anahtarı aşağıdakilerden hangisi gibi olur diyor. bir. Eşeyli üreme genellikle iki atay, iki ata birey bulunur. Doğru arkadaşlar. Eşeysizde tek ata yeterliydi biliyorsunuz. İki, kalıtsal çeşitliliğe neden olur. Evet, eşeyli üremenin özelliklerinden biridir. Üç, temelinde mayoz vardır. Doğru. Eşeysiz üremenin temelinde de mitoz vardır biliyoruz. Dört, kromozom sayısının yarıya inmesini sağlar. Kromozom sayısının yarıya inmesini sağlayan arkadaşlar eşeyli üreme değil, mayozdur. Mayozun peşinden bir de döllenme olacağı için eşeyli üremede kromozom sayısı yarıya inmez, sabit kalır. Yani dört yanlış oluyor. Bu şekilde kodladığımızda da doğru, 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 yanlış şeklinde cevabımız B oluyor. Eşeyli üreyen canlılarda yeni bireyin oluşumuna kadar geçen süreçte aşağıda verilen olaylardan hangisi en son gerçekleşir diyor arkadaşlar. Eşeyli üreme biliyoruz ki önce mayozda gametlerin oluşturulması, sonra döllenme ile devam ediyordu. Sentromer ayrılması, homolog kromozomların ayrılması, haploid hücrelerin oluşması, replikasyon oluşması biliyoruz ki mayozun farklı evrelerinde gerçekleşen olaylar. Bu olaylar bittikten sonra gametler oluşturulduğuna göre en son gerçekleşen, bunlardan sonra gerçekleşen oluşan gametlerin birleşmesidir. O yüzden cevabımız Eşeyli üreme yapan canlılarda gerçekleşen olaylar ve özellikleri aşağıdaki tabloda gösterilmiştir. Bu olaylarla tabloda verilen özelliklerin eşleştirilmesi aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir diyor. A. Kromozom sayısı iki katına çıkar. Mayozla mı çıkar, mitozla mı, döllenmede mi? Biliyoruz ki iki farklı gametin birleşmesi söz konusu olduğu için döllenmede kromozom sayısı iki katına çıkar, döllenme A. Kromozom sayısı yarıya iner. Bunu da biliyoruz ki mayoz bölünmenin sonucunda olur. Kromozom sayısı sabit kalır, mitozla sabit kalır. Yani B, C, A diye gidecek cevabımız C oluyor arkadaşlar. Eşeyli üreme ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur diyor. bir. Farklı cinsiyetteki gametlerin birleşmesiyle gerçekleşir. Doğru arkadaşlar. Eşeyli, eşeyli üremenin temelinde biliyoruz ki önce mayoz bölünme, sonra döllenme var. E, gamet oluşumu yine eşeyli üremeye e, has bir özellik. İki, evrimsel değişime katkı sağlar. Evet sağlar çünkü farklı özellikteki canlıların oluşmasını sağlar. Üç, kazanılan özelliklerin devam ve korunmasında her zaman etkili olmayabilir. Evet, az önce söylediğimiz gibi farklı özellikteki canlılar oluşacağı için kazanan özellikler de korunamayabilir. Bu da doğru. Cevabımız bir, iki, üç, E oluyor. Üreme hücresi oluşumu olaylarından hangileri ile ifade edilebilir diyor arkadaşlar. Üçten başlayalım. Gametogenez, evet gamet oluşumu demektir. Spermatogenez, evet sperm oluşumu demektir. Organogenez arkadaşlar organ oluşumu demektir. O nedenle üreme hücresinin oluşumundan bahsediyorsak iki ve üçü kullanabiliyoruz. Yani cevabımız D.